Peki Kanada'da vizeyi uzatmak daha avantajlı mı? Yani mesela siz 6 aylık okulla gidersiniz, sonra orada uzatmak daha avantajlı mı? Daha kolay mı? Avustralya'da bu biraz daha avantajlı olduğunu söylemişlerdi.
Çok daha avantajlı Avustralya'da, evet.
Buradan uzat.
Evet.
Ama Kanada'da hani Kanada'da uzatmak daha mı mantıklı?
Evet.
Başlamadan önce abone olup köşedeki bildirimleri açmayı unutmayalım. Teşekkürler.
Ya amacınız ne? Ona göre değişir. Yani siz atıyorum burada dil artı sertifika ya da dil artı master programı yerine dil eğitimi için vize alabilecek potansiyeldeyseniz ve kesin kararınızı, eğitime devam etmekle kararınızı orada verecekseniz, vermeyle alakalı bir fikriniz varsa yapabilirsiniz başvurunuzu buradan.
Hmm.
Çünkü oradan uzatabiliyorsunuz. Oradan uzatabilmek için önemli olan şu. Şimdi onun üzerinde çok durmadım ama Kanada'ya gitmek için dil eğitimi amacıyla ve işte diğer eğitimler amacıyla iki tip vize var. Birincisi Temporary Resident Visa diye geçen TRV dediğimiz turistik vizeyle aynı statüdeki vize. Bu vizeyle öğrenciler 180 güne kadar maksimum ülkede kalabilir ve dil eğitimi alabilirler.
Hmm.
Bu vizeye biz genellikle pandemiden önce başvuruyorduk.
Evet.
İşte 3 aylık, 4 aylık, 5 aylık ya da 6 aylık gidip sonunda kesin dönecek öğrenciler için yapıyorduk. Ancak öğrenci orada uzatma planları yapıyorsa o zaman study permit'e başvuru yapmak gerekir. Çünkü TRV uzatılamaz orada. TRV'nin süresi pasaport süreniz kadar veriliyor ama Amerika turistik vizesi gibi 180 gün giriş verildiğinde çıkmak zorundasınız. Ya da uzatacaksanız yani o vizeyle uzatamazsınız. Farklı vizelere geçmek lazım. O da Kanada içinden çok zor.
Çok zor. Hmm.
Amerika'ya başvuru yapıyorsunuz vesaire vesaire ya da Türkiye'deymiş gibi yapıyorsunuz.
Oo.
Bayağı bir çok yapılmayacak bir süreci var. Study permit'e başvuru yapmak lazım. Şu anda study permit için 2 aylık dil eğitimi, 5 aylık dil eğitimi, 1 yıllık kolej hepsi yapılabilir. Özellikle şimdi Kanada'da şöyle bir detay var. Akademik programlara giden öğrenciler, lisansa, sertifikaya, devlet kolejlerine sunulan sertifika ve diploma programları ya da master'a giden öğrenciler, atıyorum mesela işte programı bir yıllığı da var, 2 yıllığı da var diyelim örnek olarak. Özellikle bu devlet kolejleri ve sertifikalarının. Ama burada bankada gösterecekleri para bir yıla yetiyor. O zaman onlar bir yıllık yapıyorlar başvurularını. Hem görüyorlar orada uzatmalarına gerek var mı bir daha? Çünkü eğitim sonrası çalışma izni alabilirler. Ama bu çalışma izni daha uzun süreli almak için daha uzun süreli eğitim almak isteyebilirler. O yüzden de orada karar veriyorlar. Yani uzatmak isterlerse bu zor bir süreç değil. Sadece yeniden para göstermek gerekiyor. Ama ben ne Avustralya'da ne Kanada'da 5 yıldır ülke içerisinde uzatırken ret alan öğrenci görmedim.
Aa, çok güzelmiş.
Avustralya'da bunu çok zorlarken bile, yani pandemi döneminde 3 tane turistik vize uzatan öğrencim oldu. 3 kere turistikle. Onda bile hiç görmedim açıkçası, evet.
Öyle mi?
Ha, iyiymiş.
Pandemi döneminde özellikle burada içerideki başvuran hepsini
Soru.
Evet.
kabul ettiler yani.
Evet, aynen.
Evet.
Ben de kesinlikle sizin gibi düşünüyorum.
Burada bir Deniz Bey bir soru sormuş istiyorsanız. Kanada özelinde bir sorun var. Mezuniyet sonrası PGWP ile çalışmada okunulan bölüm ile birebir yahut yakın sektörlerde iş bulmak bir yasal zorunluluk mu diyor.
Aynen. Şimdi PGWP dediği Postgraduate Work Permit, yani eğitim sonrası çalışma izni. Böyle bir zorunluluğunuz yok.
Evet,
Postgraduate Work Permit'inizi istediğiniz sektörde kullanabilirsiniz. Ama Express Entry, Kanada'nın en yaygın kullanılan göçmenlik sistemi için alanınızda çalışmak belki bir gereklilik olabilir.
evet.
Şimdi ben eğitim danışmanı olarak göçmenlik konusunda uzman değilim.
Evet.
Sadece araştırmalarım kadarıyla belki birazcık yorum yapabilirim. Ama sorulan sorunun tam cevabı yakın ya da aynı sektörde iş bulmak zorunda değilsiniz. Çünkü Postgraduate Work Permit aynı zamanda bir oturma iznidir. Amerika'daki gibi 3 ay içinde iş bulmazsanız çıkarılabileceğiniz bir noktada değildir.
Evet. Peki bu çalışma izinlerine tekrar gelelim. Dil okulunda herhalde çalışma izni yok demiştiniz yanlış hatırlamıyorsam.
Yok, yok, yok.
Diğerleri de var o zaman. Öyle dediniz. Bu da 20 saatte mi kısıtlı?
Eğitim sırasında haftada 20 saat, akademik programlarda devlet DLI listesinde Postgraduate Work Permit, yani şimdi bazı teknik detaylar var, tamam mı? Bu teknik detaylardan birincisi şu: bir kişi eğitim alırken part-time çalışabilir. Yasal olarak bu hak ona sunuluyor. Özel kolejlerin sertifika ya da diploma programlarında. Ama bu kolejlerin co-op opsiyonu, yani eğitimin içerisinde barındırılan staj opsiyonu da olması gerekiyor. Şimdi bazı teknik detaylar, inşallah kafa karışmaz. Bu şekilde çalışma izni alır. Yani biz özel koleje gidiyorsak ve o program co-op sunmuyorsa, co-op dediğimizde cooperation'dan staj olarak düşünebilirsiniz bunu. Work placement, internship gibi eş anlamlısı olarak ifade edebiliriz. Sunuyorsa öğrencinin yasal olarak çalışma izni vardır haftada 20 saat. Ancak biz sadece akademik bir programa gidiyorsak özel kolejde co-op yoksa o zaman çalışma iznimiz olmaz. Birincisi bu. İkincisi, devlet kolejlerine gidiyorsak ya da üniversiteye, lisansa, master'a, doktoraya gidiyorsak çalışma iznimiz söz konusu. Hatta lisans, yüksek lisans ve devlet kolejlerinde eğitim alırken haftada 20 saat, tatil zamanlarımızda ise full time haftada 40 saate kadar çalışabiliriz. Eğitim sonrası çalışma izni. Kanada'nın en önemli noktası burası aslında.
Evet, çok önemli.
Bu noktada da özel kolejler, Quebec'tekiler hariç, onu bir kenara atıyorum. Toronto'da, Vancouver'da, yani Ontario eyaletinde ya da British Columbia eyaletlerinde eğitim sonrası çalışma izni alabilmek için devlet kolejlerinde eğitim alması gerekiyor öğrencilerin.
Ve bu devlet kolejlerinde aldığınız en az eğitim süresi kadar çalışma izniniz oluyor. Up to 3 years diyelim ama. Yani maksimumu 3 yıl.
Evet.
Mesela diyelim ki biz devlet kolejine 1 yıllık bir program okuyoruz. Genellikle bize 1 yıllık çalışma izni verirler. 2 yıl okuyorsak ama 2 ya da genellikle verdikleri üzere 3 yıl çalışma izni verirler. Bu konuda bence genel piyasada, yani yurt dışı eğitim sektöründe diyelim daha doğru ifadeyle, bilinen bir yanlış var. Herkes 2 yıl okuduğunda 3 yıl çalışma izni alacağını zannediyor ama bu garanti değil. Yasal kural up to 3 years diye geçer. Bunun için yine bu Kanada'nın resmi web sitesini göstermiştim hatırlarsınız.
Evet.
Canada.ca. Orada canada.ca Postgraduate Work Permit yazdığınızda hem şartları hem beklenen süreleri görebilirsiniz.
Emre Bey, bu red olaylarında sorulan soru. Ben Amerika'dan red aldım veya Avustralya'dan red aldım. Kanada'dan, yani Kanada'ya bu etki eder mi? Veya Kanada'dan red alırsam Avustralya'ya etki eder mi gibi sorular geliyor. Bu konuda ne diyeceksiniz?
Şimdi burada benim düşüncem kesinlik yok. Şöyle bir kesinlik yok. Mesela biz zamanında işte Avustralya vize başvurularını yaparken Türkiye'den değerlendirildiğinde bir iki öğrencimiz mesela daha önce aldığı redleri bize söylememişti. Ki biz onlara soruları gönderiyoruz ve öğrencilerimiz bizimle cevapları yazılı olarak paylaşıyorlar. Ve öğrencinin mesela Amerika reddi varmış.
Evet.
Vize başvurusunu yaptık. İyi de bir profil olduğunu düşünüyorduk. Sonra vize memuru aramış öğrenciyi. Demiş ki sizin Amerika'dan reddiniz var, niye söylemediniz?
Demek ki görüyorlar. Ben onu soruyordum. Ya birbirlerini görüyorlar herhalde.
Ya bunun şimdi %100 emin değilim ama belki hani öğrenciyi, doğru ifade olmazsa kusura bakmayın, yemlemiş de olabilir vize memuru.
He, anladım.
Çünkü
Ama böyle bir tesadüf olmazsa çok zor ya. Yani bunu herkese sormak lazım ki.
ama Türkiye'de değerlendirilirken vize memurları Türk olduğu için Büyükelçilikte Avustralya için onlar bence bizim düşünebileceğimiz her detayı düşünüyorlardı. Arka kapıdan dolaşılabilecek detayları. Çünkü yakın dönemde Amerika reddi olup şimdi Amerika'da bir red furyası var, tamam mı şu anda? Amerika'da inanılmaz bir red furyası var dil eğitimi için ve Avustralya kapalıyken herkes işte Amerika'ya gidelim, Amerika'ya gidelim modunda başvurdu. İkişer üçer reddi aldılar maalesef. Tamamen vizeye uygun olsa bile profil çok ciddi bir hani red oranı birikti orada. Avustralya'ya şimdi başvuru yapıldığında ben her zaman öğrencinin reddi varsa yazarım. Öğrenciye de söylerim bunu. Çünkü daha önceki tecrübelerim öğrenciyi zan altında bırakmaması gerektirecek şekilde oldu.
Bırakmam.
Ama yazmayan danışmanlar olduğunu biliyorum ve bu sorun olmadı mesela onlarda. Kanada için de şöyle bir örneğim var. Bir ara yine Amerika pandemiden önce bayağı ret veriyordu. Amerika her dönem böyle çok kötü dönemleri oluyor. Trump döneminde de işte göçmen karşıtı politika izledikleri için vize almak çok zordu Amerika'dan. İyi bir profil olsanız bile. Amerika'dan vize reddi alıp Kanada'ya başvuru yapıldığında yazılmayan redler varmış. Ve size bahsettiğim o özel statümüz varken bizim şirket olarak konsolosluk aramış, demiş ki ya işte bir temsilcimiz var bizim şirkette. Hani biz bazen bakıyoruz Amerika redleri var, onlar da yazılsın, biz hani biliyoruz neden red olduğunu falan demişler. Ama hala yazmayanlar var. Ama benim önerim her zaman yani yalan beyanda bulunmamak önemli. Çünkü bu sistem
Evet.
Her şeyin açık olması lazım.
bu kadar saflık üzerine kurulmuş olamaz diye düşünüyorum.
Anladım. Peki o öğrenciniz ret aldı mı Emre Bey?
O yüzden yazıyorum.
Hani demişler ya Amerika'dan ret almışsınız diye telefonda sormuşlar.
Ona ret verdiler çünkü yalan söyledin sen bize dediler.
Hmm.
Aa.
Hatta bizi de aradı vize memuru. Dedi ki siz bilmiyor muydunuz dedi, öğrenciniz ret almış dedi.
Büyük skandal.
Biz şok olduk, dedi ki hayır bilmiyorduk, İstiyorsanız sizinle soru cevapları paylaşalım. Dedi hayır gerek yok, ben ret vereceğim öğrenciye, bilginiz olsun dedi vize memuru bize. Bize yalan söyleyemez falan dedi. Reddi verdi. Yapacak bir şey kalmadı ona tabii. Biz sonra onu turistik vizeyle Amerika'ya gidebildi o ama hani Avustralya defteri olmadı maalesef çok basit bir mevzudan. Benim Kanada'ya giden İngiltere red, 3 tane İngiltere reddi olan bir öğrencim vardı. Denemişler denemişler İngiltere'yi, olmamış. Yurt dışı dil eğitimine gitmek istiyor. Dedim Kanada yapalım. İyi olduğu dönemler vizenin 2018 falan. Çok şükür aldı vizesini gitti. Yazmıştık redlerini mesela. Onun dışında Amerika reddi olduğunda da ben yazıyorum yine. Ya bence önemli olan öğrencinin dürüst olabilmesi. Çünkü adamlar bence bakmak istediklerinde bakabilecekleri bir sistem olduğunu düşünüyorum. %100 emin değilim ama ben böyle düşünüyorum.
Bence de araştırmak isteyince belki arayıp öğreniyorlardır birbirlerinden.
Kesin. Evet, çok ince işler.
Olabilir, olabilir.
Gerçekten sadece dürüstlükle aşılabilecek şeyler bunlar.
Evet. Hı hı. Hı hı.